Anam benim. Geldi. Bir tane anne yemezse. Anam. Anam. Abani. Nene. Tutmuşa baksana. Nazlı. Nazlı. Baksana bu mama yemiyor işte. Yemiyor, yemiyor. Nazlım benim. Ne ne kızım ne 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 ne. Bunlar kaçmaz oğlum, benimle alışıklar. Besliyor.
Ay takıldı ayağa.
Evet, buranın aşçıları şeyden geldiler ya, belediyeyle birleşti ya, enkazdan. Bunlar işte böyle mutlu. Nasıl bakıyor yabancı gibi, uysal uysal anne de. Bunların tedavisi hep benim. Ben barnağı vermiyorum oğlum, barnak bana.
Öyle mi? Neredeydin?
Deprem günü mü? 2.30'da buradaydım. 2.30'dan sonra eve gittim. Banyoda yakalandım oğlum. Suyum ısındı, banyo yapakana. Böyle diyor.
Bir bu tarafa çarptım, bir bu tarafa, bir bu tarafa. En son öyle yattım deprem durana kadar. Işıdı, düştüm yola. Ne yapayım?
Sonra buraya geldin kedilerin yanına.
Ama kapattım. Hepsi öldü dedim.
Kedilerin hepsini güvenli yere koydun değil mi abla?
He, oraya koydum, camlı bölgeye koydum. Oraya yaptıysa bunların hepsi ölürdü. Mutlu gönüllü bakayım oğlum. Kimse beni zorlamıyor. Mutlu olmak için. Çünkü hayat hikayem biraz, geçmişim çok karanlık. Sahip çıkanlar, vatandaşlar bakıyor. Ben bunlara bakıyorum, vatandaşlar da bana bakıyor.
Kediler sana huzur mu veriyor teyzem? Neden peki kediler?
Evet, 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 evet. Bunlar sağlıklı oldu muydu, mutlu gördüm müydü, huzurluyum.
Açabilir misin bize?
Ben yemem, bana yemek parası verenler oluyor. Ben yemem bunlara veriyorum. Veren versin. Hadi git ablaya git. Hadi git. Gel, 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 gel. Gel annem, yetim bunlar, yetim. Bunlar yetim yavrum.
17 sene baktın kedileri hiç bırakmak istemedin yani.
Hı. Bırakamayayım. Alanı da intizar ediyorum. Bildikten sonra kıymeti koparırım. Kimse alamaz benim kedilerimi. Başka yerden alsınlar oğlum. Benim baktığım hayvanı veremem. Gizli alana da intizar ediyorum. Sen verebilir misin? Veremezsin. O benim, onlar var ya benim evlatlarım daha hayırlı bana. Bunlar hiç benim peşimi bırakmıyor. Çocuklarımdan darbe yemişim. Kardeşlerimden yemişim. Çocuklarımdan bunlar bana huzur veriyor. Neyse bunlar işte sabretmiş.